Vatandaşlar yakınlarına ulaşmak istiyorlar. Bir şekilde isimlerini merak ediyorlar. Bizim aracılığımızla da ulaşmak istiyorlar. Bize de böyle talepler geliyor. Bunları bulabilecekleri AFAD'ın bir sitesi, Sağlık Bakanlığı'nın sitesi, vefat eden ya da hasta olanlar ya da hastanede olanlara dair böyle bir bilgi paylaşabileceğimizi de bir sorun bu olacak. İkincisi de netleştirmek adına şehirlerde şehir dışına çıkmak isteyenlerin devletin imkanlarıyla taşınacağını söylediniz.
Evet.
Bu noktada belirli bölgeler var mı? Valilik yönünde. Şimdi burada kısa mesajla ulaşacaklarını düşünüyoruz vatandaşların Ankara'ya, diğer şehirlere gelme noktasında. Bu noktada spesifik bilgiler var mıdır?
Bu noktada ikinci sorudan başlayayım isterseniz. Onu açıkladım. Spesifik bilgiler var. Hemen o şey yanınızdaysa açıklayabilirim. Ben onu yanıma almadım zannediyorum.
Beş tane, beş tane havalimanından organizatör kadar.
Bu e, iki şey yapıyoruz orada. Burada açıkladığımızı söylediğimiz şey şu. Bu on bölgede e, yerler belirledik. Adresler belirledik. Örnek olarak e, ifade ediyorum. E, Kahramanmaraş. Kahramanmaraş Fuar Merkezi bunlardan birisi. İstasyon Mahallesi adresi yetmiş sekiz sıfır sıfır sekiz Sokak No iki Dulkadiroğlu. Yani bu detayda her ilimiz için belirlenen alan, yer, adresler var. Bunları ilan ettik dediğimiz şey bu. Buralar aslında bizim tahliye için toplanma merkezlerimiz. Ve diğer tarafta da ayrı bir koordinasyon birimi oluşturur. Çünkü birden fazla birim iliş, e, birimin ilgilendirdiği için sıkıntı olmasın diye hepsini de yine tek bir koordinasyonda bir e, bakanlığımızın bir biriminin üzerinde yoğunlaştırdık. Ona da burada da aslında birazdan da detay bir briefing alacağız yine son durumla alakalı. Orada gittiği zaman bu merkezlerde müracaat edebileceği alanlar oluşturuyoruz. O alanlara gidip kendi ismini verip nereye gideceğini, kendi imkanıyla gideceğini söylerse nereye gideceğini söylüyoruz. Veya ben çıkıyorum, e, zaten gideceğim yer var e, ama kendi imkanlarımla gidemiyorum derse yakınımın, ailemin yanında kalacağım. Beni gönderin dışarı, biz bunu da yaparız. Bunu da yapıyoruz. Burada onu yapacağız. Artı, hayır, barınma merkezlerinde, geçici barınma merkezlerinde kalmak istiyorum dediği zaman da onları yine buradan hangi barınma merkezi varsa oranın kapısına kadar götüreceğiz. Şeyimiz bu, sistemimiz bu. Diğer tarafta da gittiği ilde de orada da bu defa ilgili ilin e, valileri oradan doğrudan sorumlu ve ilgili kurumlarımız, birimlerimiz doğrudan sorumlu ve onlar da talimatlandırılmış durumda. Orada e, da Direkt barınma merkezlerine yerleştirilecekler. Yani müracaat ettiklerinde neresi olduğunu orada biliyoruz. Bizde tüm adreslerimiz var ama hepsini buradan ilan etmek istemedik. Geldiklerinde, müracaat ettiklerinde direkt adresi belirleyeceğiz.
Yaralı ve yaralı ve vefat isimlerinin
Şimdi ikinci e, konu bu yaralı e, vefat isimleri. Vefat isimlerinde özellikle son derece hassas davranıyoruz. Bu açıkladığımız e, veriler tamamen teyit edilmiş ve adli olarak da adli süreçten de tamamlanmış, süreçler tamamlanmış ve kimlikleri netleştirilmiş isimleri açıklıyoruz. Aksi takdirde tek bir vatandaşımız, afetzedemiz, kaybettiğimiz vatandaşımız üzerinde bir hata yapmış olsak bile bunun vebali çok büyüktür diye düşünüyoruz. Etik de değil, vicdani de değil, insani de değil. Dolayısıyla e, vefat edenlerin listesi paylaşılabilir mi? Bunu bir değerlendirebiliriz. E, hani bu kadar ismin bir listede paylaşılması, bir de toplum psikolojisi açısından da bunu değerlendirmek lazım. Ondan ziyade belki afet bölgelerinde bir koordinasyon merkezi yine bununla ilgili oluştururuz. Dolayısıyla oradan da e, öğrenmek isteyenler telefon numarası, bir iletişim bilgisi yayınlarız. Oradan rahat öğrenebilirler. Hani dünya geneline de baktığınızda bu kadar ismin tek bir sitede yayınlanması e, kabul edersiniz ki pek e, yani psikolojik olarak da sosyolojik olarak da faydalı olmayabilir diye düşünüyoruz. E, bunu değerlendiririz. Çözeriz bunu, hiç sorun olmaz. Buyurun lütfen.
Ali ben El Cezire'den e, başınız sağ olsun hocam.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Şimdi e, benim sorum kısadır. E, Suriye ile e, geçiş noktaları durumu. Açık, açık değil, insani durumu. E, e, gıda e, tanklar oraya giriyor. Yani girdi, girebilir. E,
Suriyelilerle ilgili.
yok, Suriye ile geçiş noktaları.
İnsan yardımları. İnsani yardımların geçtiği şeyler, kapılar var ya onlar.
Geçiş noktaları.
Ha ha ha, evet.
Onu soruyorum.
Sayın Bakanım.
Şu anda biliyorsunuz B M Güvenlik Konseyi çerçevesinde de Cilvegözü e, kapımız açık. Ama Suriye tarafında da bazı yollarda e, tahribat var. O tahribatlar nedeniyle e, bizim ve de uluslararası toplumun yardımları konusunda bazı zorluklar da çekiliyor. E, bu nedenle e, iki tane daha kapının açılması konusunda e, çalışmalar yapıyoruz. Bu insani bir durum olduğu için siyasi bir durum değil. Dolayısıyla e, Suriye rejiminin de kontrol ettiği noktalardan bu kapıların açılması için çalışıyoruz. Diğer taraftan uluslararası toplum e, Dan e, sadece bize değil, e, bizim ilave Suriyelilere e, ulaştırdığımız yardım ve gönderdiğimiz ekiplere ilaveten bir e, yardım talebi geldiği zaman e, orada da e, kolaylaştırıcı e, rolümüzü üstleniyoruz. Yani gelen yardımların ulaşması konusunda ya da doğrudan Halep gibi havalanlarına e, uçuş talebi olduğu zaman da hava sahamızı açıyoruz. Bazı e, uçaklarla e, yardımların gelen bir kısmı Türkiye için geliyor, bir kısmı da Suriye için geliyor. O gelen yardımların da Suriye'ye ulaşması konusunda gerekli desteği e, veriyoruz.
Yani herhangi bir kısıtlamamız yok.
Yani Suriyeliler de ihmal etmiyoruz ama sahada nasıl ilk başta Türkiye'de yollar da tahrip edil, olduğu için, e, yıkıldığı için Suriye tarafında da maalesef böyle bazı teknik sorunlar oldu. Onları aşmak için de e, çaba sarf ediyoruz. Orada da kurumlarımız aynı şekilde devrede.
Evet, buyurun.
Ebru Kurtoruk, Habertürk kanalı. Efendim, üç il belirlemiştiniz, belirlemişsiniz. kırk sekiz saatlik de bir geçiş yasağı koymuşsunuz. Yarın itibariyle on birde bu süre doluyor. Uzatılacak mı? Tekrarlanacak mı?
O süre dolmadan önce son duruma bakacağız, değerlendireceğiz. Eğer ihtiyaç olursa uzatabiliriz. Yani onu son ana kadar yine e, önceden uzatmak istemiyoruz ki son ana kadar bakalım. Eğer gerek olmazsa uzatmayabiliriz. Eğer hala gerek olduğunu düşünürsek de e, uzatabiliriz. Onu birkaç saat öncesinde netleştirir, e, bilgilendiririz. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum tekrar.